Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Karşınızda ben Alişan Konyalı. One More İnternational firmasının master lideriyim ve aynı zamanda dijital pazarlama uzmanı ve danışmanıyım. Ve bugün size Çırağan Saray'dan sesleniyorum arkadaşlar. Şöyle her zaman olduğu gibi bir manzarayı göstereyim. Biliyorsunuz manzaraları çok seviyorum. Ee, ve gerçekten muazzam bir oteldeyiz. Yani böyle bir deneyim yaşayabileceğiniz başka bir otel, yani böyle bir manzara, böyle bir manzaraya sahip bir otelde yani başka bir otel var mı bilmiyorum. Gerçekten benim bu zamana kadar kaldığım en güzel otellerden bir tanesi. Şimdi arkadaşlar bu videomuzun konusu e, sahada rahatlık çemberinizden çıkmanın öyle ya da böyle ödülünü alacaksınız. E, ben One More İnternational firmasında özellikle Space Team ekibinde yapmış olduğumuz performans sayesinde şu anda bu gördüğünüz otelde arkadaşlar ücretsiz konaklıyoruz. E, bu akşam gala yemeğimiz olacak. Buraya bir özel yat yanaşacak ve özel yatta akşam yemeğimiz olacak. Bu akşam yemeğinden sonra da yarın kahvaltıdan sonra çok güzel bir helikopter turumuz olacak. Bu helikopter turunu da yine sizler için çekmeyi planlıyorum. Çok değişik bir deneyim olacak hepimiz için. Daha önce helikoptere binmemiştim. Sizler için de video çekerek bu turu sizinle beraber yapacağız. Evet, yukarıda da gördüğünüz gibi yine harika bir havuz mevcut. Gerçekten müthiş bir atmosfer. Dediğim gibi arkadaşlar konu çok basit. Emek veren, koşturan emeğin karşılığını alır. Özellikle tavsiye ticareti firmalarında mutlaka ama mutlaka yer alın. Mutlaka ama mutlaka performans sergileyin ve performansınızın karşılığını mutlaka alıyor olacaksınız. Umarım bu videoyla size bir şekilde ilham olmuşumdur. İlham olduysam ne güzel, çünkü bundan üç dört beş sene önce ben bile buralara gelmeyi hayal bile edemiyordum. Ama şu an itibariyle burada tatil yapabiliyoruz. Bu arada ben tek değilim. yirmiye yakın ekip arkadaşımız var burada. Görüyorsunuz. Köprü süper. Yani ekip arkadaşlarımızla bu tatili yapıyoruz. Tek değilsiniz. Ekip olarak çalışıyoruz. Ekip olarak başarıyoruz ve ekip olarak tatil yapıyoruz.
Kameraları indiriyorum dostlar.
Oo. Abi.
Bakma bakma.
Ama videoda videoda
Abi aşağı bakar mısın? Adem abi.
Efsane.
Abi efsane de.
Evet, Adem abinin korkulu anları.
Abi.
<laughs>
Çırak. Çırak işte orası. Yok değil orası. Beylerbeyi.
Evet arkadaşlar, şu an helikopterden indik. Gideceğiz biraz sonra. Helikopterden e, tura gidiyoruz.
Evet dostlar, şu anda inişe doğru geçiyoruz.
Özel yatlar çıktık Boğaz'dan.
Muhteşem bir turla sizlerle beraberdik.
Bugün de helikoptere bindik. Gerçekten harika bir hafta sonu.
Mutlaka bunu denemenizde fayda var.
Yani işteyiz. Gidiyoruz. İşte tanıdığımız özellikle Saray'ın yanında.
Yoxuna geldi de White Side. Tez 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 tez. Buraya el sallıyoruz.
Kıymetli dostlar, şu anda helikopter turumuz tamamlandı. Ee, canlı canlı sizlerle Çırağan Sarayı'ndan e, izlenimlerimi paylaşmak istiyorum. Helikopter turunun dakikasının yirmi iki euro olduğunu öğrendim arkadaşlar. Fakat biliyorsunuz biz burada e, şu anda tamamıyla ücretsiz bir tur yaptık ve e, Çırağan'da konaklamamız vesaire o da ücretsiz oldu. Yani e, promosyonları kazanın arkadaşlar. Hayallerinizi biraz daha geniş tutun çünkü her şey gerçek, gerçek olabiliyor. Ben şahsım adına bunu net söyleyebilirim. Emek verip bedelini ödemeye hazır olduğunuz her şey sizin önünüze gelecektir. Bazen hayal bile etmediğiniz şeyler hayatınızda yaşanmaya başlanabilir. Dolayısıyla hayal etmeye cesaret edin. Sahaya çıkıp yoğun bir şekilde, akıllı bir şekilde çalışmaya gayret edin ve tadını da yine bu şekilde çıkarmaya devam edin.